Herkese merhabalar. Bugün sizlere YouTube'a küçük resim nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Buraya Canva yazıyoruz. Canva programı ücretsiz bir program olduğu için buradan küçük resmimizi oluşturabiliriz. Karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Burada önerilenler, sosyal medya, etkinlikler, belgeler, video ve birçok seçenek olduğunu göreceksiniz. Öncelikle bu kısma YouTube küçük resim yazalım. Küçük resim yazalım. Evet, küçük resmi tıklayalım. Karşımıza bu şekilde bir ekran ve boş bir çalışma alanı çıkacak. Ekranda şimdi gördüğünüz gibi sol kısımda şablonlar, fotoğraflar, text, yazı yazma bölümü, bileşenler gibi birçok seçenekler var. İsterseniz bu sol kısımda çıkan yerden hazır resimleri kullanabilirsiniz ya da kendiniz bir resim koymak istiyorsanız fotoğraflar kısmından buradan seçebilirsiniz. Şimdi öncelikle biz buraya bir fotoğraf koyalım. Buraya bir bakalım fotoğraflarda neler var. Çalışma planlarında hazır şablonlar var. Onlardan deneyelim. Aşağı doğru inelim. Burada önemli olan yapacağınız işle alakalı resim bulmak. Yani mesela yemek yapıyorsanız yemekle alakalı, ne bileyim makyaj, konunuz makyajsa makyajla alakalı resimleri bulabilirsiniz. Ya da hazır kendi resminizi koyabilirsiniz. Bizim konumuz YouTube'da küçük resim nasıl eklenir olduğu için oraya bir resim bakalım neler var şablonlar kısmında. Evet, buradan resimlerimi seçebiliriz. Örneğin şu resim uygun gibi. Bunu bir kere tıkladığımızda resim çalışma alanımıza gelecektir. Gördüğünüz gibi istediğimiz yöne hareket ettirebiliriz. Şimdi buraya yazı yazma kısmına gelelim. T butonunu tıklayalım. Buradan bize uygun olan herhangi bir şeyi seçebiliriz. Şunu deneyebiliriz. Yani bu biraz daha uygun gibi. Şimdi buradaki yazıyı seçeneğini değiştirmek için ilk kere tıkladığımız zaman yazı kısmı mavi oluyor. Delete kısmı bastığımız zaman silebiliriz. Buraya yazımızı yazabiliriz. YouTube küçük resim nasıl oluşturulur?
yazalım. Sol tuşa tıklayıp bırakmadan taradığımız zaman tüm ekranı seçiyoruz. Burada zaten 251 yazıyor. Bu kısmı buraya uygun bir karakterde seçebiliriz. Örneğin 42 diyelim bakalım. Bu biraz küçük oldu. Tekrar tıkladığımız zaman bunun 104 yaptığımız zaman bu şekilde büyütebiliriz. İsterseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz. Artı kısmıyla artırabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde ya da azaltabilirsiniz. Eksi tuşuna basarak. Aynı şekilde bu yanlardan büyütebilirsiniz veya köşelerden bu şekilde büyütme imkanınız var. Hizalama kısmından yazıyı hizalandırabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz şekilde olmasını istediğiniz gibi. Ya da yazılar arasında aralık olmasını istiyorsunuz. Misal buradaki aralık butonuna tıkladığınız zaman buradaki satır yüksekliğini gördüğünüz gibi sol kısımda ayrıldığını görüyorsunuz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde karakter resmini değiştirmeniz gerekiyorsa tekrar tarayıp buradan daha belki vurgulu bir renk seçebilirsiniz. Değişik renkler var burada. Sarı yapabilirsiniz misal. Ya da daha farklı renk seçebilirsiniz. Ya da orijinali kalsın isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Aynı şekilde gene sol tarafta seçenekler kısmına, bileşenler kısmına tıkladığınızda da burada değişik vurgular kullanabilirsiniz. Oklar veyahut da kare ya da üçgen şeklinde belirtebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Yahut da mesela bunu şekillerden mesela ok yazalım buraya. Ok olarak belirtmek istiyoruz. Ok çıkartmaları bakalım neler varmış. Burada değişik ok seçenekleri var. Bunlardan birini seçip, bunlardan bir tanesini seçip kullanabilirsiniz. Mesela şu var. Bunu tıklayalım. Bunu alalım. Bunu yine aynı şekilde buraya çekebiliriz. Ebadını büyütebiliriz. Bu şekilde. Bu yazımızı aşağıya alalım. Misal bu şekilde aşağıya alalım. Bu şekilde vurgulu yapabiliriz gördüğünüz gibi. YouTube küçük resim nasıl oluşturulur? Ok da burayı gösteriyor. Burada da bu iş yani bilgisayarda çalışan bir kişinin resmini, bununla ilgilendiğini seçebiliriz. Aynı şekilde burada arka plan seçeneklerimiz var. Şu arka plan beyaz dediğiniz ki bu biraz daha farklı olsun. Burada mesela gene ücretsiz olarak baktığımız zaman mavi bir seçeneği seçebiliriz. Bu şekilde mavi yapabiliriz. Veyahut da daha vurgulu olsun derseniz böyle sarı kullanabilirsiniz. Resmi eğer resim büyük geldiyse onu bu şekilde birazcık daha ufaltabilirsiniz. Aynı şekilde şuraya koyabilirsiniz gibi değişik seçenekleri var. Bu tamamen ücretsiz versiyonu olan uygulama. Şimdi bunu biz YouTube olarak yazdığımız için YouTube'un bir şablonunu kullanalım. Mesela bileşenlere gelelim. Bu ok çıkartmalarını silelim ve buraya YouTube yazalım.
Evet, YouTube'un burada şablonları var. Bunlardan bir tanesini alalım, tıklayalım. Daha belirgin bir hale getirmiş oluruz. Dolayısıyla biz bunu YouTube'a kullanacağız ama hangi siteden? Canva'nın sitesinden kullandığımız için buraya Canva'nın da logosunu koyabiliriz. En azından onun programını kullanıyoruz. Kişileri yönlendirmiş olabiliriz. Canva'nın logosunu seçtik. Canva'nın logosunu da buraya koyalım. Yine aynı orantıda bunu ufaltalım ve hatta şöyle bir şey yapalım. Buraya yine ok yazalım. Ok çıkartmalarına gelelim. Buradan belirgin bir tane ücretsiz olan ok seçelim. Şu var beyaz. Şu beyazı alabiliriz mesela. Tıkladığımız zaman şu ikisinin arasına koymayı düşünüyorum ben. Şu şekilde. Aynı şekilde bunun rengini değiştirmek isterseniz şu Canva'yı biraz sağa çekelim. Evet. Bu oku değiştirmek, vurgulu hale getirmek istiyorsak sol tarafta renk bölümüne geliyoruz. Kırmızı tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi okun rengi kırmızı oluyor. Yani YouTube'da Canva'yı kullanarak küçük resim nasıl oluşturur şeklinde bir küçük resim oluşturmuş olduk. Tabii ki burada YouTube'da küçük resim oluşturmak için belli YouTube'un şartları var. Bunlardan bir tanesi JPEG, GIF ya da PNG formatında olmalı ve formatın boyutları önemli. Canva size bunu sağlıyor. Onları ayarlamanız gerekmiyor. Örneğin bunda karar kıldık diyelim. Bunu bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Buradaki indir kısmına tıkladığınız zaman burada önerilen PNG formatın zaten default olarak geldiğini göreceksiniz. Açtığımız zaman JPEG ve diğer formatlarda da indirebileceğinizi görüyorsunuz. Ancak buralarda fazla oynamanızı istemiyorum. Ben PNG formatı küçük resim ideal olacaktır. İndir dediğiniz zaman bu yaptığımız tasarımı hızlı bir şekilde tasarım bilgisayarımıza indiriyor. Burayı kapatabiliriz ve gördüğünüz gibi PNG resmimizi buraya indirmiş oldu. Evet, masa üstüne attı arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.